Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle şu haçkimizi deneyeceğiz. Bu buz pateni haçkı. Şimdi böyle yapıyorsunuz. Ben size göstereceğim. Şimdi bunu deneyeceğiz. Sonra da hadi bak. Bunu buz pateni. Şimdi böyle ya. Böyle havaya tutuyoruz, sonra ona basıyoruz, sonra ona basıyoruz. Ben de neyse ben size tek tek gösteririm. Boşu boşuna ağzımı yormayın. Tokacığımıza giriyoruz. Pırt. Hadi. Girdik. Daha sesi kaçmasın. Ha, tamam. Neyse, alışveriş merkezinde kullanmıyoruz zaten. Aa, çıktı. Aferin lan, böyle adam ol. Çıkacağım, böyle adam gibi olacağım ha. Aferin, aferin. Şimdi bugün sizlerle birkaç yeni eşya göstereceğim. Bir tane bir şey söyleyeceğim. Ve o hoçki yapacağız. <laughs> Biraz önceki ses de çok garip oldu. Girdik bacımsılar, bacımsılar ve kardeşimler. Bugün şimdi birincisi şunu yapalım. Bunun için ben arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaş bunu kullanıyordu. Ben de maalesef bunu kullanacağım. Maalesef diyorum çünkü ben bu evi hiç sevmiyorum. Bayağı abartılı geliyor gözüme. Neden hiçbir fikrim yok. Zaten tek bir kişi için bu arada karakteri göstereceğim. Biraz erkeğe benzedi. Karakter yapayım derken erkek, kız karakteri değil de erkek karakter oldu. Neyse biz direkt ikinci kata girelim. Evet, direkt ikinci kata. Hadi bakalım. Fıy! He, açıldı, şöyle evi dolaşak. Güzel tasarım, mükemmel yapılmış. Zaten hatırlarsınız eş, yani bazı eşyaları zıt yöne çevirme olayı da bu evde gelmişti. Ay gözüm doldu. Çocukluğum aklıma geldi. Çocukluğum da ben daha on bir yaşındayım. Öf. Neyse. Şimdi bunları kaldırıyoruz. Evet. Fırt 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 fırt. Çok boş yapmayacağım. Bekle. Arkadaşlar cidden karakter bu. Evet, aşırı kötü oldu. Ay! <laughs> Cidden çok kötü, aşırı iyi kötü oldu. Maskeyi çıkarınca aslında şöyle tatlı bir yüzü var. Ama ben tabii ben hani böyle tarz yapmak istediğim için biraz çirkin durdu. İnşallah beğenmişsinizdir. Hani ben biraz çirkin buldum. Ama bir yandan da sevimli gözüküyor. Değişik bir tarzı var ama saçına ben sarışın yapacağım. Çünkü bu kadar beyaz ve bilmiyorum. Belki uyumlu olur. Sonra tekrar beyaz yaparız zaten. <laughs> Onun daha vlogunu çekerim. Saç vlog, boyatma vlog.
Am öf, neyse öyle gidiyorum. Heh. Şimdi abla ne yapmış böyle yapmak için? Ben hep arkadaşlar hani durur, hani durması değil. Hani ben böyle hep üstten yapıyorlar sanıyordum. Değilmiş. Neyse şimdi böyle bırakacağız. Buraya gireceğiz ve oldu. Yeminle oldu lan. <laughs> Ama bozuluyor. Yani bilmiyorum, bu bozuluyor ama güzel. Tamam, bu hiç kimse işe yaradı. Yani düşerken böyle çok güzel olabiliyor. Evet. Bu deney başarılı. Bir de arkadaşlar size yeni eşyaları göstereceğim. Ee, büyük bir yerde. Burası daha güzel olacaktır. Ben karakteri beğendim de sanki biraz erkek oldu. <laughs> Neyse. Şimdi bunu çıkalım. Zart. Zart. Şimdi buralara bir sıfırlayalım şu bölümü. Zaten kullanmayacağım da. Neyse öylesine sıfırlıyorum. Şimdi arkadaşlar yeni gelen eşyaları göstereceğim size. Hani yiyecek, içecek, farklı her şeyde. İlk önce eşyalara gelirsek şöyle üç tane, iki tane, yok kaç tane bir bakayım. Başka ne vardı gözüme çarpan? Git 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 git. Arkadaşlar üç tane şöyle eşya gelmiş. Biri balık. Yok, bir karides, biri saksı, bir tanesi adını unuttum, bir tanesi yine peluş. Bir de böyle bir şey. Bu hayvanlarla ne alakası var bilmiyorum. Daha çok kedi çünkü kedi kafası ve kedi maması var. Hani üç tane böyle, üç tane böyle oyuncak gelmiş. Aa, bu da sıkışı gibi çok güzel sıkılıyor. Ay beğendim çok. Bunlarla güzel şey yapılır. Kutu da arkadaşlar aşırı cute bir kutu gelmiş. Ben bu kutuyu cidden çok sevdim. Ama şöyle bir sıkıntı var. Mesela içine bir şey koyayım. Balon mesela güzel olur. Şimdi balon koyalım. Aha tamam. Evet gözüküyor. Aşırı gerçekçi ve çok tatlı olmuş. Bence bu kutuyu ben kesin kullanırım yani. Ben böyle kirli ama soft gözüken <laughs> şeyleri severim. Böyle tipi, karakterin tipine bakmayın siz. Hani ay kutuyu niye attım ben kız? Dursun kutucuk. Arkadaşlar işte bu kutu gelmiş. Nerede lan bu kutu? Heh. Bu kutu gelmiş. Bence çok aşırı tatlı. Hayvan severler için mükemmel. Bu arada arkadaşlar iki tane de, üç tane de böyle tarz ışık gelmiş. Aşırı cute'lar. Kedili ve küçüklü. Aşırı iyi bence. Oyuncak baktık. Yani teknolojik alet olarak ben yeni bir şey görmüyorum.
O yüzden geçiyorum. Ee, ışık olarak gösterdim. Koltuklara bakacağım bir. Koltuk olarak yeni olarak sadece şu gelmiş. Bence aşırı güzel. Bitki olarak ben yeni bir hayvan bitkisi göremiyorum. O yüzden geçiyorum. Ama teknolojik alette de yeni bir şey yok. Koltuklarda da bu var sadece arkadaşlar. Altıncı zaten free yerde de bir tane böyle bir şey var. Bu hayvanlar hem insanlar için. Bu arada bir tane oturayım. Oo, bayağı konforlu. Bunu evimde kullanmam ya. Bu biraz garipmiş. Neyse. Neyse. Bence güzel iki koltuk gelmiş. Aşırı hoş. Yani hayvan severler için. Ee, başka başka. Her şeyi gösterdim herhalde burada. Şimdi mutfak kısmına gidersek çok güzel iki tane patili dondurma gelmiş. Limonlu ve çilekli. Tatlarına bakacağım. Asmereci Wendy. Dındırırı. Şu maskeyi çıkarsam yeterdi ama ben gözlüğü de çıkacağım. Hatta şunu koyayım. Ben kesinlikle de <laughs> zaten oyun. Şöyle ikisini. Tasarımları çok tatlı. Ay, tasarımlar çok tatlı olmuş. Hmm, çileklinin tadı çok güzel. Ben çilekli dondurma seviyorum. Nem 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 nem. Ay. Isırmasaydı. Aa, beynim dondu. Bunu bir deneyeyim. Arkadaş, arkadaşlar. Yani bunda da biraz ekşilik vardı. Çilekli kadar iyi değil iyi. Ben bir ısırayım. <laughs> Yine dondum. Şimdi donmaca. Benim dondum. Arkadaşlar bence çok güzel. Yani aşırı beğendim. Ben patili dondurma gelmesi hoşuma gitmedi değil. Ama bu oyun bedavasını, bedava türünü yükledim. Bedava olarak gelmemiş. Çok ayıp ettin Toca Boca. Bulaşık olarak, tabak çanak olarak bir şey gelmemiş. Ne yapayım? <laughs> Ee, yine bir şey yok. Hani cidden. Aa, şu yeni mi bilmiyorum tam da. Bundayım belki yenidir. Şu masanın çok güzelliğine bakın. Çok tatlı. Herhalde yaza şey yapmışlar. Yaz geliyor ya aslında yaz ama neyse böyle. Ay çok güzel. Nimet zaten ben buraya koyunsana lan. Koymadım. Zor yapıyorum. Hani genellikle de sarı teması yapmışlar hayvanlarda nedense.
Sarı neyi ifade ediyordu? Bilmem. Ama çok güzeller. Şimdi bir de başka ne var bakalım. Aşkolar. Aşko kuşkolar. Ee, yok bir şey daha var. Tabak çanakta da mı yok? Hmm, yok. Hmm, doğru bakmıştım. Neyse. Arkadaşlar neden bu yiyecek kısmında bir garip mi? Neyse. Ee, arkadaşlar biz yine zorlandık. Ben banyo kısmında çok bir şey göremedim valla. Vay. Neden? <laughs> Neden her şey duruyor? Neyse neyse yataklara bakalım. Aa, çok güzel iki yatak gelmiş. Aa, bir tanesi de böyle alınabilir ve üstünde de karlar falan var. Aşırı tatlı. Aa, bu yeni değil bu arada. Ben noodle kapı olanı çok sevdim. Köpüş alacağım zaten ben. Bunu köpüşümün içine koyarım. Noodle'ı sevmeyen yoktur. Acaba bunun içine oturabilir miyim? Oturamıyorum. Bu ne? Hiçbir fikrim yok. Bunu koyayım. Aa, koyulmuyor bir şey koyulmuyor lan. Acaba bu soğutucu gibi bir şey mi? Neyse neyse. Noodle yatağı bunun katkısı değil. O yüzden siliyorum. Noodle yatağı. Hmm. Yo, e, bir tane ben gözüme yeni çarpan şu soba oldu ama biz kış olmadığı için bilmiyorum. Yani bu gelmiş midir? Ama yine de gözüme çarptı. Yani. Halı, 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 halı. Yok vallahi yeni halı. Ayıp. Yine kötü oldu. Neyse bari. Halısızız. Hadi. Hani ben burada yeni bir... Vallahi ben yeni herhalde şunu gördüm. Bu da çok tatlıymış. Aşırı da cute. Çok boş yapmadım değil mi? on dakika olmuş la. Neyse. on bir dakika. Dur bakayım. Ee, yeni patisleri bir şey yok. Sıralarda var mı acaba? Sırada benim gözüme bir şu çarptı. Hani yeni gelenler herhalde bu kadar arkadaşlar. Benim düşündüğüm kadarıyla bu kadar yeni şey gelmiş. Tablo yok. Dolap yok. Herhalde bu kadar. Bakayım. Fırınlarda da bir şey olsun. Ha, bu var bir. Herhalde bu da yenidir. Ya da değil, o da olabilir. Ocak yeni mi diye düşünüyorum. Bir yandan değil diyorum. Bir yandan da evet olabilir diyorum o yüzden.
Hmm. Ee, buzdolapları yeni değil. Belli. Yeni tabak çabak yok. Evet, çok boş yapmadan. Arkadaşlar yeni güncülümde güncülüm <laughs> güncülümde <laughs> ne kadar vakitli. Neyse. Ee, bu gelmiş. Lalabot fırın falan gelmiş. Bu gelmiş. Kanka dur lan. Heh. Bu gelmiş lan, benimkileri de neyse. Bu gel, bu, bu şunu gelmiş. Soba gelmiş. Sobadan kullanıyorum. Neyse bu. Bu gelmiş. Bu ve lollipoplar gelmiş. Ee, sonra karakter sen gel bakalım. <laughs> Arkadaşlar e, nasıl alamadım. Gözü de alamadım. Kutu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Oyuncaklar falan, ışıklar çok tatlı. Aşırı tatlı. Dolap falan gelmiş. Ben aşırı derecede bu güncellemeyi sevdim. Çok güzel ve hayvan severler için çok tatlı. En sevdiğim hepsi oldu. Ne yalan atayım. Hepsi çok tatlı. Dondurmalar da kutu çok favoritim oldu. Yine bunları yiyeceğim. <laughs> Yine dondurma çok güzel. <laughs> Ee, çilekli daha güzel de ikisi bir anda güzel oldu. Dur bakayım. Su kuşu da çok güzel. Neden hayvanlara su kuşu şeyler veriliyor ki anlamadım. Neyse ama çok güzel. Uuu, ay çok rahatlatıcı. Neyse. Bye. Aşkolar. Bye. Görüşürüz. Diğer videoda atacağım. Merak etmeyin.